Evet arkadaşlar, merhaba. Hasan'la paralel parktayız. Şimdi vitesimizi geriye aldık. Dörtlerimizi açtık. Geriye doğru gelirken evet, Hasan duracağı yeri unuttu. Dubayı ortaya kadar getirdi. Şimdi burada bir öne alma hakkımız yok. Ne yapıyorduk? Arka camda görüyorduk dubayı. Şansını deneyecek şimdi. Tam sağ yapalım. Tam sağıyla içeri giriyoruz. Ama tabi dubaları kurtarmadığı için arkada park edecek alanımız kalmadı. O yüzden şimdi yeni kurala göre bakın sağımızdaki boşluk artık içeri doğru manevra yapma şansımız yok. Burnumuz düz dışarı bakıyor. Şimdi bu durumda ben tekrar denemek istiyorum diyebilirsin. İkinci hakkımı kullanmak istiyorum diyebilirsin. Evet. Dedikten sonra tekrar biri alıp eski pozisyonumuza geri gidiyoruz. Bu yeni yönetmelikte bu hakkı verdi arkadaşlar. Birinci de yanlış giden bir şey olursa ben tekrar yapmak istiyorum diyebilirsin. Evet, şimdi normal ayarımızı yapıp hatta bir sonrakine de geçebiliriz. Geçelim bir sonrakine. Arkada araba geldi, park edecek. Bir sonrakine geçip tekrar başlayabilirsiniz. Normal ayarımızı, ama artık bir daha hata yaparsak, evet, bak şu an gene hata yapmak üzeresin. Daha dubaları sağ arkanda bırakmadın. Dubaları geçip sağ arkanıza bırakmanız lazım. Sağ aynadan bakabilirsiniz. Dubayı geçtim mi, geçmedim mi? Ya da arkaya dönüp bakabilirsiniz. Geri vitesi almadan önce bu kontrolünüzü yapın. Şimdi geçtik mi? Evet, geçmişiz. Tekerimiz dubanın önünde. Şimdi tekrar başlayabilirsin park işlemini. Geriye alıp. Ama bir daha eğer yanlış giden bir şey olursa tekrar başlama şansınız yok artık. Bir hamle hakkı daha, yani tekrar başlamak için. Evet. Gene ikinci dubayı görünce normal pozisyonumuzda durup 1,5 topluyoruz. Düz gelip kapı kolunu Dubanın üstüne hizalıyoruz. Sonra tam sol. Tam solla giderek eğer paralel olursa evet debriyaj fren duruyoruz. Şu anda koridor düzeldi. Kaldırıma paralel olduk. Tamam bitti dediğinde direksiyonu topluyorsun. Bir çeyrek bir tam. Evet. Tamam bitti deyip onay alıyorsun. Sonra çıkışını yapıyorsun. Evet. Ne yapıyorduk çıkmak için? Vites 1. Dörtlümüzü kapatıp evet sol sinyal. Tekrar tam sol. Tek hamlede girdiysek tek hamlede çıkarız. Burnumuzu kurtardıktan sonra dubayı topluyoruz. Sonra bir tam tur şeridimize dönüp debriyaj fren durup hocalarımızı alıp sol sinyal verip çıkıyoruz. Evet, teşekkür ederiz Hasan'a.
Sağ olun.
Bu hatayı yaparsak dediğim gibi tekrar başlama şansımız var. Teşekkür ederiz arkadaşlar.